Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar eden problemlerden bahsedeceğiz. Bu daha önceki senelerde mod ya da modüler aritmetik olarak geçiyordu. Modda problemler konusuydu. Fakat ismi değişmiş. Tekrar eden problemler ya da periyodik problemler olarak geçiyor. EBOB EKOK konusunun içerisinde. O yüzden bunu da EBOB EKOK'tan sonra anlattım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Zaten kısa bir video olacak. Diyor ki bugün günlerden pazartesi ise 125 gün sonra hangi gün olur? Bu tarz bakın gün soruları var elimizde ya da saat soruları var. Burada neyi tekrar ediyor onlara bakmamız gerekiyor. Ne tekrar ediyor arkadaşım? Burada günler tekrar ediyor değil mi? Haftalar tekrar ediyor. Böyle gün sorularında, hafta sorularında 7 günde bir tekrar ettiği için biz verilen günümüzü 7'ye bölüp kalana bakacağız. Hemen burada böldüğümü düşünüyorum. 7'ye bölsem 12'nin içerisinde 7 bir defa var. 1 kere 7 7. Buradan ne olur arkadaşım? 10'dan 7 çıktı 3 5. 55. 55'te 7 kaç defa var? 7 kere 8 56. 7 kere 7 49. O zaman ne diyorum buradan hemen çıkarırsam? 6. Yani 125 gün sonra demiş ya, bizden istediği aslında 6 gün sonra ne olur demek istiyor. Buradaki 17'de 17 tam hafta geçmiş. 6 kalmış. 6 gün ileriye gideceksin sen. İlk günümüz neydi? Pazartesiydi. Pazartesiden 6 gün gittiğini düşün arkadaşım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. O zaman neymiş 6 gün sonrası? Pazarmış. 6 gün sonra. Şöyle bir şey var. 6 gün gitmek yerine bir gün geri de gidebilirsin. 7'ye tamamlıyor ya hani. 6 gün ileri gitmek yerine bir gün geri gidersen ne olur arkadaşım? Yine pazar olmuş olur. Geçiyorum diğer soruma. Saat şu an 13.00 ise bundan 145 saat önce kaçı gösteriyordu demiş. Saat sorularında da saatimiz 24 saatte bir tekrar ettiği için 24'e bölüyoruz. 145'i 24'e bölüyorum. Kaç defa var acaba 24 145'in içerisinde? Şimdi ne yapalım? 8 defa olsa 4 kere 8 32, 2 kere 8 16, o olmaz. 5 defa olduğunu düşünsem 4 kere 5 20, 10, 12. Evet. 5 6 olsa olur mu? 4 kere 6 24, 12 geçiyor değil mi? Dur şimdi 6 olsa. 4 kere 6 24, evet. 4 kere 6 24, 2 kere 6 12, 14, 144. Yani ne kalmış oldu? 1 kalmış oldu. Şu an saat 13 ise 145 saat önce diyor. Kalan 1 oldu ya. 1 saat geri gideceksin o zaman sen. 1 saat öncesini soruyor. 13'ten 1 saat geri gelirsen ne olur? Saat 12.00 olmuş olur. Geçiyorum. Bir doktor 5 günde bir nöbet tutmaktadır. Bakın nöbet sorularınız da yine çok karşınıza çıkacak. Mod konusunda da bunlar işlenmiştir zaten. Oradan da bakabilirsiniz. 5 günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetini salı günü tuttuğuna göre. Şimdi arkadaşım birinci nöbeti bu adam salı günü tutuyormuş. Ne soruyor bana? 9. nöbet.
Şimdi birinci nöbetten 9. nöbete gelmesi için kaç nöbet geçmesi gerekiyor? 8 nöbet geçmesi gerekiyor. Ve her nöbet 5 aralıklarla, yani 5 günde bir oluyor. O zaman toplam kaç gün geçmesi gerekiyor diyorum. 8 nöbet 5 günde bir oluyorsa toplam 5 kere 8'den 40 gün geçmesi gerekiyor. Biz gün sorularında ne yapıyorduk arkadaşım? 7'ye bölüyorduk değil mi? Evet. Bunu 7'ye bölersem ne olur? 5 kere 7 35 olur. Geriye ne kaldı arkadaşım? 5 kaldı. Evet, yani 5 gün ileri gittiğimi düşünüyorum. Birinci gün salıysa çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. O zaman ne olmuş oldu? 9. nöbetimizi pazar gün tutmuş oldu arkadaşım. Hemen geçiyorum. Evet, burada bir sorumuz var. Ne diyor? Şeyma Hoca, Şeyma Hoca, Şeyma Hoca bu şekilde gidiyormuş ve yan yana 100 defa yazılıyormuş bu kelimeler. 236. harf hangisi olur diyor. Böyle sorularda da yine kaç harfte bir tekrar ediyor diye bakıyorum. Şimdi başladım. Şeyma Hoca. Buradan sonra yine Şeyma Hoca'ya mı geçiyor bu? Evet. Kaç harfte bir tekrar ediyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 harfte bir tekrar ediyor. O zaman 236 sayısını 9'a bölüyorum. Bakın hep tekrar edenlere bölüyoruz. Kaç defa var? 2 kere 9 18 olmuş olsa burada ne kaldı? 5, 56. 6 kere 9 54. Ne kaldı arkadaşım? 2. O zaman 26 tam tur yapacak. Sonra ikinci harfe gelecek. Benim ikinci harfim ne? E. O zaman neymiş 236. harfim? E harfiymiş. Hemen geçiyorum. Kahve kelime harfleriyle bakın. Kahve yazılmış. Yandaki lambalar K'dan başlayarak soldan sağa doğru. Şimdi bunlar lambalarmış. Önce K yanıyor, sonra A yanıyor, H, V, E yanıyor. Daha sonra E'den sola doğru V, H, A, K bu şekilde gidiyor. Tamam, burada bunu anlatıyor. 1213. sırada yanıp sönen lamba hangisidir demiş. Biraz hızlı anlatıyorum ama. Şimdi bakın yazalım. Önce K, sonra A, H, V, E yanıyor. E'den sonra V'ye geçiyor, H'ye geçiyor, A'ya geçiyor, K'ya geçiyor. Sonra yine K, V diye devam ediyor. Nokta nokta. Bak nereden sonra tekrar ediyor arkadaşım? Şuradan sonra. Yani kaç harf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 harf var. O zaman ben 1213 sayısını hemen 8'e bölersem, siz de yapın işlemlerinizi. Burada kalanımız ne olacak? 5 olacak, tamam mı? Yani tam tur yapıyor. Daha sonra 5. harfe gidiyor. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. harf neymiş? E. O zaman bizim E lambamız yanacakmış.
Evet. Hemen bu soruya da bakalım. Bakın bunlar yeni nesil sorular. Yanda 3 farklı firmanın seferleri yazılmıştır. Ankara seferi 6 günde bir hareket ediyormuş. Otobüs seferi bunlar. İstanbul seferi 6 günde 9 günde bir hareket ediyor. Bursa 15 günde bir hareket ediyor. Bu 3 firma ilk kez salı günü hareket ettiyse 5. kez. Şimdi birinci kez ne zaman hareket etmişler bunlar beraber? Salı günü. Neyi soruyor? 5. kez ne zaman hareket etmişler diye soruyor. Şimdi önce düşün, biri 6 günde bir, biri 9 günde bir, biri 15 günde bir hareket ediyor. Sen bunların ortak kaç günde bir hareket ettiğini bulmak için EBOB mu alman lazım, EKOK mu alman lazım? Ortak katını bulacaksın değil mi? O zaman EKOK alman gerekiyor. Hemen 6, 9 ve 15'in EKOK'unu alırsam 2'ye böldüm 3, 9, 15. 3'e böldüm 1, 3 ve 5. 3'e böldüm 1, 5'e böldüm 1. Ne oldu? 2 çarpı 9 çarpı 5'ten 2 kere 5 10, 90. Yani bunlar aslında 90 günde bir beraber hareket ediyorlarmış. Tamam mı? Şimdi birinci hareketleri salı, beşinci hareketini soruyor. Arada kaç geçiş var? 4. Ve 90 günde bir tekrar edecek bunlar. 4 çarpı 90'dan ne olur arkadaşım? Toplam 360 gün geçmesi gerekiyormuş. Ben gün sorularında ne yapıyordum? Hemen 7'ye bölüyordum. 360'ı 7'ye bölersem ne olur? İşte 5 kere 7 35, 10, 1 kere 7 7 ne kaldı arkadaşım? 3. O zaman ilk beraber gitmeleri salı günü ise salı gününün üzerine 3 say arkadaşım. Çarşamba, perşembe, cuma. 5. kez gitmeleri ne zamanmış? Cumaymış. Evet, mübarek cuma günü hareket edeceklermiş beraber. Geçelim. Yanda özdeş sarı, kırmızı, mavi, yeşil küpler belli bir düzene göre sıralanmıştır. Yukarıdan aşağı 14. sırada hangi küpler vardır? Şimdi yukarıdan aşağı gideceğim. İlk başta sarı, kırmızı, mavi, yeşil. Sonra yeşil, sarı, kırmızı, mavi diye gidiyor. 14 defa bunları tek tek yazmak yerine ne yapıyorum yine? Hangi harften sonra tekrar etmiştir diye bakıyorum. Bakın S, Y, M, K, S. Yani şu K'dan sonra tekrar mı etmiş? S, K, M'ye bakın. İlkin aynısına geçmiş. O zaman bu adam ne diyorum ben? 4'te 1 tekrar edecek. Neyi soruyor? 14. sırayı. 14'ü 4'e bölersem 3 kere 4 12. 3 defa tam tur yapacak. 2 kalan olacak. Yani başa geçti 3 tam tur yaptı. 1, 2. O zaman bizim hemen 14. sırada olan küplerimiz hangisiymiş? Yeşil, sarı, kırmızı, maviymiş. Onu da bu şekilde hallettik. Yandaki çemberde 5 çukur vardır. A çukuruna bir taş atılıyormuş. Şimdi bu çukura bir taş atılıyormuş arkadaşım. Sonra saat yönünde bu tarafa doğru 3 çukuru atlayıp sonraki çukura bir taş daha atılıyor. Şimdi bu 3 çukur atlarsa 1, 2, 3 atladı E'ye gelecek değil mi? E'den sonra bir 3 çukur daha atlayacak, C'ye gelecek. Bu şekilde devam ediyorlarmış. 469. taş hangi çukura denk gelir diyor. Önce başlayalım. A'dan başladık. A'dan sonra 3 atla.
1, 2, 3 atladım. 4. atıyorum. E'ye attım. E'den sonra 3 atladım. 1, 2, 3 atladım. D'ye geldim. D'den sonra C, B, A, E, nokta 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 bu şekilde gitti bakın. E ne oldu arkadaşım burada? Nereden sonra tekrar etti? Bak başa döndü buradan sonra. Yani kaçta bir tekrar ediyormuş? 1, 2, 3, 4, 5'te bir tekrar ediyormuş. O zaman benim ne yapmam lazım? 469 sayısını 5'e bölmem lazım. Hemen bunu 5'e bölersen ne kalır? Zaten direkt son basamaktan da kalanı bulabiliyorduk. 9'u 5'e bölersen ne kalır arkadaşım? 4 kalır. Geliyorum hemen 4. sırada ne var? 1, 2, 3, 4. O zaman hangi çukura atılmış? C çukuruna atılmıştır diyorum. Evet, bu da son sorumuzmuş. Bakın benzer bir soru 2018 AYT sınavında sorulmuş. Diyor ki topla oynayan çocuklar ok yönünde kendinden sonraki 3. kişiye topu vermektedir. Şimdi Ali'den top Ali'de, tamam mı? Ali atıyor, nereye atıyor? 3. kişiye. 1, 2, 3 Deniz'e geçiyor. Yani önce Ali, hatta Ali'nin atması, şimdi Ali'yi bırak, Deniz'le başla. Çünkü ilk önce top Deniz'e gidecek ya. Kime atılacak? Deniz'e atılacak. Deniz'le başlıyorsun sen. Deniz'den sonra nereye gidiyor? 1, 2, 3. Büşra'ya gidiyor. Büşra'dan sonra nereye gidiyor? Büşra nerede? Burada. 3 git Ekin'e gidiyor. Sonra işte Cem, Ali, sonra bir daha Deniz, bu şekilde gidiyor. Bak Deniz'le tekrar nereden başladı? Buradan başladı. Kaçta bir tekrar etmiş oldu o zaman? 5'te bir tekrar etmiş oldu. Ne yapıyorum ben? 99. seferi sormuş. 99'u 5'e bölüp kalana bakıyorum. Direkt son basamağa bakmam yeterli demiştim. Ne kalıyor? 4 kalıyor. 4. sırada kim var arkadaşım? C. Yani Cem varmış. Cem'e selamlarımızı iletiyoruz ve bu videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere.